Aa, adam ya vallahi. Bunu ilk gördüm de Instagram'dan hikayesine mi atmıştı? Gönderisine mi, çok hoşuma gitti. Afrika'da kuyu inşa etmiş. 100 kuyu inşa etmiş bu arada. Bunu da izleyelim.
Bu videoda inşa edeceğimiz 100 kuyudan ilki bu.
Aa, su!
İlki. Çok güzel ya.
Su çıktı.
Su çıktı!
Oh, oh.
Ah, lanet olsun.
Bir saniyeden kısa bir sürede Kenya'daki küçük bir köyün sınırsız temiz içme suyuna kavuşmasına şahit oldunuz.
Su için bu arada.
İlki bitti. Afrika'da 99 kuyu daha açacağız. Bu videoya bayılacaksınız. Bu 100 kuyu toplamda 500 bine aşkın kişiye temiz içme suyu sağlayacak.
Bayıldım bile.
Kenya'nın bu kısmında birkaç kuyu daha inşa ettikten sonra güneyde Nairiri'deki bir okulu ziyaret ettik. Ve bizi gördüklerine çok sevindiler. Nasıl gidiyor? Bunu hiç beklemiyordum.
Şu mutluluğa bakın ya.
Karşılama için teşekkür ederim. Ne desem bilemiyorum bile. <laughs> Hepinize teşekkür ederim. Köy halkı bizi karşılamak için bir tören hazırlamış ve Nolan kendini kutlamalara kaptırdı. Nolan'ı ömrümde gördüğüm en tuhaf insan. Kendim de tuhaf olmama rağmen söylüyorum. Okulu biraz gezdikten sonra...
İşte misafirimiz geldi.
Keyifler nasıl? Gününüz iyi geçiyor mu? Tanıştığıma memnun oldum. Öğretmenlerden biri öğrencilerin şu an kullandıkları su kaynağını gösterdi.
8'de 100.
Bu nehrin içmesi son derece tehlikeli suyunu kullanıyorlar. Öğrencilerin kullandığı su buradan mı geliyor?
Çok iyi ya. Yardım konusunda.
Evet.
Akıl almaz.
Evet, öğrencilerin hep ishal şikayeti oluyor veya tifoya yakalanıyorlar. Çünkü su kaynağı olarak burayı kullanıyoruz.
Evet.
Tedavi etmeye çalıştık ama işte durumu görüyorsunuz. En nihayetinde hayat devam ediyor.
Çok kötü ya.
Sonuçta suya ihtiyacımız var.
Durum son derece içler acısı.
İyi ki yardım etmiş.
Çocukların bu tehlikeli su kaynağını kullanması
Umarım yani başkalarına da böyle hatırı sayılı insanlara da farkındalık olur da bunun devamı gelir umarım.
ömürlerinin kısalması, hatta bazen de sona ermesiyle sonuçlanıyor. Neyse ki bu köyün artık böyle bir sorunu olmayacak. Bu kaskın bana olacağını sanmam.
Oh. <laughs>
Kafam çok büyük. Bakalım burada su bulabilecek miyiz?
Kalbinde büyük kral.
Oh, oh, oh.
Yağmur yağıyor. Çok güzel.
Su yer altından çıkarıldıktan sonra buna benzer devasa varillere pompalanıyor.
9'da 100.
Su kulelerinin dolumu tamamlanınca çevredeki köylerin yalnızca temiz içme suyu ihtiyacı değil, aynı zamanda basınçlı su ihtiyacı da karşılanacak. Böylece çamaşır yıkarken artık kirli su kullanmak zorunda kalmayacaklar.
Hadi çekin.
Nolan'ın annesini baz alırsak o şey ne kadar ağır?
Nolan'ın annesinin iki katı.
Ah tanrım.
Bak buradan seni aşağı itelim.
<laughs> Aa, tamam işte oldu.
Oh.
Her şey yolunda.
Kenya'da 20 kuyu daha açtık ve işimiz bittikten sonra
29'a 100.
Kendisine de kuyu kazmış.
Merak etme, öbür çizmede daha çok su var. İlk 29 kuyuyu nasıl inşa ettiğimizi bilmenizi isterim. Devasa bir sondaj aletiyle yüzlerce metre derinliği kazdık. Kirli suları açtıktan sonra temiz su içeren bu devasa akifere ulaştık.
Hı hı.
Ardından tulumbalar aracılığıyla Nairiri gibi Afrika'daki pek çok yerin suya ulaşması için boru hatları döşedik.
Tamam.
Bakalım tadı nasılmış? Su gibi. Bu 5 galonluk bidonu doldurmam
Biz bunu 10 10-10,5 dakikada izliyoruz da kaç gün sürmüştür acaba?
1 dakika sürdü. Bu kuyu günde ne kadar su sağlayabiliyor?
Günde 3600 galon.
Ne kadar?
Bu kuyu okuldaki 400 öğrenci haricinde bütün mahalle
3600 galon. Kaç litre? 13.627.
ve civardaki köyün de su ihtiyacını karşılamış olacak.
Çok iyi.
Su için size teşekkür ederiz.
Ha, hiç önemli değil.
Evet.
Bu kuyu 30 yıl boyunca durmaksızın su pompalayacak.
Tamam.
Böylesi büyük bir etkisi olan bir eylemin bir devletin kaynakları, ödenekleri olmaksızın mümkün olmadığını düşünseniz de bu doğru değil.
30 yıl.
Bu sorunu çözmek gayet mümkün ve tüm insanlığın da çözüm için çaba sarf etmesi gerek.
Mümkün. Evet.
Başarınızın sırrı nedir peki?
Açıkçası yapmayı sevdiğiniz bir şey bulup uzun bir süre yapmaya devam ederseniz bir gün mutlaka başarılı olursunuz.
Evet.
Şimdi iyice yaklaştıracağım.
O yüzden yani eğer yapmayı istediğiniz bir şey varsa onu merkeze koymadan önce hobi olarak yapın. Hobi olarak tutarsa ondan sonra devam ettirin.
Bizi çekiyor. <clears throat> Güzel değil mi?
Evet.
Yukarı bakın, bizi çekiyor. Tamam, biraz daha yaklaşacağım. Evet. <laughs> Evet, kendinizi görebilirsiniz. Ayrıca bu
Her zaman da istediğiniz ve sevdiğiniz şeyi yapın.
köy, bu köy ve 12 başka köy için daha su kuyusu açmayı başardık. Ve kuyu açma işlemi devam ederken okullarına da yepyeni bilgisayarlar bağışladık.
44'e 100.
Beğendiler mi peki?
Çok iyi.
Hem de çok çok beğendiler.
Ha, beğenmelerine çok sevindim. Mobilyalarla sınıfları yeniledik, kitaplıkları inşa ettik ve içlerini de yeni kitaplarla doldurduk.
Sadece su kuyusu da değil.
Her bir öğrenciye birer futbol topu hediye ettik. Ve tüm sınıflara modern beyaz tahtalar ve projektörler koyduk. Projektörü beğendiniz mi? <laughs> Evet.
Önceden kullandığımız tebeşir toz çıkarıyordu ama artık her şey temiz.
Evet.
Gerçekten minnettarız.
Ya ne demek, lafı bile olmaz. Sonra 45. kuyunun yapıldığı bölgeye gittik ve halkın çok daha zor durumda olduğunu gördük.
Hmm.
Suya her ihtiyaçları olduğunda ormanın içinde 1,5 kilometrelik tehlikeli bir yolculuğa çıkmaları gerekiyor.
Aa.
Ve üstüne üstlük yolları bu büyük dağdan geçiyor.
Su da temiz değilse bir de zaten.
Okula su taşıyabilmek için çok erken kalkıyorum.
Geldin. Hoş geldin Alper.
Sabah 4 civarı falan.
Buradan su taşımak çok tehlikeli. Zemin çok kaygan. Yaralanma ihtimali son derece yüksek.
Kuyu açma işlemi sürerken bölge halkı da beni kullandıkları su kaynağını görmeye götürdü. Yani su için bu yolu kat ediyorsunuz. Günde kaç kere?
2 kere.
Günde 2 kere mi? Vay canına. Yani sıradan bir öğrenci bunu mu taşıyor?
Evet.
Aman tanrım. Her gün 200 öğrenci yapabiliyorsa ne kadar zor olabilir ki?
Son derece zor.
<laughs> Olamaz.
Zor ya.
Aa, burası çok dik ve bu dağdan inmek çok uzun sürüyor.
Düşecek mi acaba?
Her gün böyle.
Bu yolculuğun zorluğu beni oldukça şaşırttı. Ve bu insanlar çeşmeye ulaşmak için bunca zahmete katlanmak zorunda. Üstelik suyu içmek de tehlikeli. Normalde içme suyunuzu buradan mı alıyorsunuz?
İşte su bir de temiz değilse
Evet.
İçlerinde su varken bu bidonların ağırlığı 18 kiloya ulaşıyor ve bir çocuğun bu dağdan bunları taşıması akıl alır şey değil.
çok zor.
Kadınlar iki bidon taşıyabiliyor.
Ha, o halde ben de taşıyabilirim. Ve bidonlar dolar dolmaz dağa geri tırmanmanın vakti geldi.
Acele edin, gidelim.
Taşırken hiç zorlanmıyor bile. Hallederim, hallederim. Artık temiz bile olmayan su için saatler harcamak yerine okullarına yalnızca 3 metre uzaklıktaki çeşmede bidonlarını doldurabilirler. Ah, çok yoruldum. Sonra 46. kuyuyu açtığımız köye ulaştık ama bir sorunla karşılaştık.
Adam ya. 45'e 100.
Bu köyün tam ortasından <clears throat> devasa ve tehlikeli bir nehrin geçtiğini öğrendik.
Evet.
Şu an tehlikeli görünmese de yağmur mevsiminde su bu yüksekliğe ulaşıyor ve köprü sular altında kalıyormuş.
Ha. Ne var içinde? Ha.
Ve köprünün önemli olmasının sebebi şu: köy şu tarafta, hastane ve okulsa o tarafta. Her gün birkaç kez köprüyü geçmeleri gerek.
Ha.
Bu köprü ne kadar tehlikeli de olsa başka seçenekleri yok.
Her şey bu tarafta ama yaşam o tarafta.
Su seviyesi yükseldiğinde insanlar, öğrenciler ve hatta hayvanlar akıntıya kapılabiliyor.
Önceden köprüyü geçmeye çalışan 3 kişi hayatını kaybetti.
Bu yaşam kaybı akıl almaz ve kabul edilebilir değil.
Herhalde bir tane köprü yapacaklar.
Durumu öğrendiğimiz an yardım etmeye karar verdik. Ve kuyuya ulaşmalarını sağlayacak köprünün inşaatı tamamlandıktan sonra biz de Kenya'nın 320 kilometre ötesindeki Zimbabwe'ye gittik.
Ha, görmeyecek miyiz onu?
Yaklaşık bir haftadır Afrika'dayız ve açmamız gereken daha çok kuyu var.
Onu göstermedi. Neyse
Biraz kokuyorsun.
Çok tuhaf, bu sabah duş aldım.
yapılmıştır zaten.
<laughs> Vay canına.
Evet.
<laughs>
Bitirmeme müsaade et ki kollarımı indireyim. Bu iki kuyu için bana yardım eder misiniz?
Evet.
Evet.
İlk olarak acilen temiz suya ihtiyacı olan yerel hastaneyi ziyaret ettik. İçeri girdiğimiz zaman bu hastanenin köy için ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Bu hastanede yılda yaklaşık kaç çocuk doğuyor?
Videonun sesi çok mu fazla?
Her ay yaklaşık 50.
Yani yılda 600 çocuk.
Evet.
Vay canına. <laughs> Ama maalesef hastanedeki hamile annelerin su için 1,5 kilometre yürümeleri ve bu ağır kovalarla su taşımaları gerekiyor.
Üstüne su da temiz değil.
Neyse ki yeni bir kuyu pompasının inşası için gerekli masrafları karşıladık.
Su temiz olsa su da temiz değil.
Oldu. Yapmamız gereken tek şey pompayı çalıştırmak. Tamam Nolan, hazır mısın?
Hazırım. Tamam.
Şöyle etkileyici bir zoom yapalım. Nolan, düğmeye bastım, çalışıyor mu?
Su akıyor.
Aa, <laughs> gidip görmek ister misin?
Tabii.
Hadi gidelim.
İnsanların hemen şimdi suya erişebilmesine çok seviniyorum. Gerçekten çok güzel oldu bu.
Bizim Nolan profesyonel bir dansçıdır, sana
Bir dakika bakacağım.
Evet.
eşlik etsin.
Neden dans eden hep ben oluyorum?
Ne yapıyor öyle?
Ah tanrım. Pekala, tamam, bu görüntüye katlanmanızı istemem. <laughs> Temiz su ihtiyaçları haricinde köydeki birçok öğrenci ulaşım sorunu yaşıyordu.
Okuyacağım Alper yazdıklarını.
Biz de hepsine bisiklet hediye etmeye karar verdik.
Ha, çok iyi.
Çok fazla çocuk olduğunu biliyorum ama biz de çok bisiklet getirdik.
Evet.
Dürüst olayım, ben bisiklet sürmeyi bilmiyorum.
Jimmy ancak bisiklet hediye etmeyi bilir.
<laughs>
Bisiklet sürmeyi öğrenmedim hiç. Hadi şu bisikletleri bir sürelim. 3, 2, 1, başla. Ha, herkes beni geçiyor ama dikkat et, bisiklet sürmeyi bilmiyorum. Kimseye çarpmak istemem. Sürmek ister misin? Tamam, hadi sür ufaklık, tamam.
Tamam.
Bisikletleri hediye ettikten sonra şu sayıya ulaşana kadar kuyu açmaya devam ettik.
Geldim. Kaç?
69.
69'a 100.
kuyu!
Güneş enerjisiyle çalışan bu kuyu köydeki çiftçilerin mahsullerinin ve hayvanlarının ihtiyaç duyduğu suyu sağlamak için özel olarak tasarlandı.
Güneş enerjisiyle.
Elektrik olmaksızın kurak dönemlerde bile suları olacak.
Her panel 200 wattlık ve hepsi pompaya bağlı. Bu pompa saatte 5000 litre su çekebiliyor. Yani tüm köy için sonsuz bir su kaynağı olacak bu kuyu.
Çok iyi.
İnanılmaz bu.
Zimbabwe'den ayrıldıktan sonra Afrika çapında herkese su sağlamak için yola devam ettik. Ve Uganda'da, Somali'de ve Kamerun'da kuyular açtık. Kamerun'da yaptıklarımızı da görmek isterseniz çok yakında Filantropi kanalında buna dair bir video olacak.
Çok iyi. Kaç oldu? 99'a 100.
Bu köylerde vakit geçirmek, kuyu açmanın ne kadar önemli olduğunu fark etmemi sağladı.
Tamam. Unutmazsam izleriz onları da.
Açları beslemek için tarlalara su sağlanıyor.
Unutursam hatırlatın biriniz.
Hastanelerin temiz kalması sağlanıyor ve en önemlisi gelecek kuşağın sağlıklı, uzun hayatlar yaşayarak toplumlarının geleceğini inşa etmesi sağlanmış oluyor.
Umarım yeterli duyarlılık oluşur bu videodan sonra bunlara.
Temiz suyla birlikte doğacak güneşi bekliyoruz. Su hayattır.
Ve yerel halkın da desteğiyle 100 yıl kullanabilecekleri bu köprünün de inşasını sonunda tamamlamış olduk.
Ha.
Hayatlar kurtarıldı.
İşte diyorum ya, video 10,5 dakika ama Allah bilir kaç gün ay sürdü bunların çekimleri.
Aileler bir arada olacak ve dertlerimizden kurtulacağız.
Bu videoda açtığımız 100 kuyu pek çok hayatı değiştirecek. Ama bu yetmez. O yüzden videonun ardından mümkünse beastphilanthropy.org Taksim Wells adresine giderek ya da aşağıdaki linke tıklayarak para bağışlamanızı rica ediyorum. Bu videodan tek bir kuruş bile kazanmıyoruz. Elde edilen gelirin tamamı dünya çapında bu videoda gördüğünüze benzer kuyuların inşasında kullanılacak. Bir YouTuber'ın bunları yapmasının tuhaf olduğunu biliyorum ama birinin yapması gerek. Ve kimse yapmıyorsa biz yapacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi bu kuyular gerçekten insanların yaşamını değiştiriyor. Ve sonunda 100.
Evet.
kuyu.
100.
Aman tanrım, çok üzgünüm.
Çok iyi ya.